Herkese selam dostlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün 205 sunucusunda Bay Zaza, Naif abinin karakterindeyiz.
Sakın büyücü seçme, sakın büyücü seçme.
Tabii ki de bu kanalda böyle reklamlara yer yok. Bundan sonra Pasha Fencer oyunda güvenli bir şekilde hesabımı nasıl satabilirim veya güvenli bir şekilde hesap nasıl satın alabilirim gibi sorunlara bir çözüm üretiyoruz. Artık 0543 113 8009 telefon numarası ile WhatsApp üzerinden güvenli ve hızlı bir şekilde hesap alsat işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Tamamen benimle konuşacaksınız. Bitti mi? Tabii ki de hayır. Onun dışında aklınıza takılan tüm soruları bana özel olarak sorabilirsiniz. Hesabınızı geliştirmek için yardıma ihtiyacınız mı var? Oyunda merak ettiğiniz bir şey mi var? Benimle birlikte artık yok. 205 sunucusu. Şöyle yanında da Naif abi bekliyor. Bugün 16K elmasımızı dilek törenine basıp buradan şu Erse kanadını alacağız. Dostlar şimdi öncelikle Bismillah deyip şöyle 10 dilek hakkıyla başlıyorum. Bugün tekrar hatırlatma diyelim. Burası boş geldi. Şurayı kapatıp şöyle şunu kapatalım. Tekli bir 5 tane atalım. 2, 3, 4, 5. Hadi Bismillah diyorum. Bir 10 tane daha atıyorum. Attım. Tekrardan bir 5 daha atacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle bir Bismillah deyip bastım. Bir tane kırmızı kutsal dişli parçası geldi. Şöyle Naif abiye abi şans dile yazıyorum. Şöyle bir de gülücük koydum. Dilek töreni geçiyorum. Şöyle tekrardan bir 10 tane daha basacağım. Bastım. Yine boş geldi. 1, 2, 3, 4, 5. Kırmızı runik geldi. Hayır, güzel değil. Kapat bunları, tak. Bir tane artık dilek verir misin? 1, 2. Bir anda kandırdım, 10'lu bastım. Bir 10 daha bastım. Yine kırmızı runik ve kutsal dişli geldi. Bir 10 daha basıyorum. Bastım. Dilek ödülü geldi sonunda. Tamam. Tamam, bir tane dilek ödülümüz var. Ama hemen çekmeyeceğim. Tamam. Kafana göre dedi. Ben birikmesinden yanayım. 5K elmasa düşene kadar. Aynen 5K elmasa düşene kadar şöyle bir hızlı hızlı basıyorum. İkinci dilek geldi. İpin ucunu yakalamışken bırakmayalım. Bir tane daha bastım. Ah! Panda geldi. Çok güzel. Demir yiyen. Oo, çok tatlıymış lan. Fena değil. Tak bastım. Bir daha bastım. Kaç? 5K. Bir tane daha geldi. Tamam. 5K'ya geldik. 3 tane dilek hakkımız var. Burada bize ne lazım dostlar? Burada bize kesinlikle şu lazım. Erse kanadı. İnanıyorum ben ya. Sizin bak. Sizin için bak geliyor. Naif abi sağ olsun bana bu imkanı sundu. Videoyu sen çek hem de içerik çıksın dedi. Burada Erse kanadını aldık. Ne geldi? Açtım. Hadi.
Ameist Ayı Kral. Yani hani değerli mi? Ha değerli tabii canım. Değerli değerli, baksana en soldan çıkmış. Ama Molik kanadı falan gelirse hadi çektim. Ne geldi? Yakıcı geldi. Hayır ya. Hayır. Hayır. Bir 10 tane daha atıyorum. O sonuncuyu saklayacağım. Bastım. Hadi oğlum bir tane daha dilek ver. Hadi bir dilek daha. Dilek. Çok iyi dileklerimiz var bizim bak. Bu hayata karşı. Hadi şaşırt bizi. 2 tane at bak hadi. 2 elmasımız var hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum bak. Güldür be. Heh tamam. Tamam. Şu 50 ile de hemen kalanlarını basalım. Belki bir tane daha dilek alırız. 2 tane dilek hakkımız var. 49 elmas tamam. 2 dileğimiz kaldı. Hadi oğlum bir Erse. Hadi oğlum bir Moling. Bu zaten var bizde. Bunu istemiyoruz hadi. Toplamda 402 defa katıldık. Bastım. Oh, Lemnun geldi ya. Ulan. Tamam, sonuncusundan bak Erse ya da Moling kanadı. Kendime çok inanıyorum lütfen. Şuradan da bir tane dilek ödülü alalım. 2 oldu. Burada başka ödülümüz var mı? İnelim şöyle. Yok tamam. 2 dilek ödülü hadi. Geldi geldi hadi kanat geldi hadi. İnanıyorum ya. Ne o? Kutsal rüya. Tamam. Tamam. Fena değil. Sonuncusundan Erse kanadını verir misin lütfen? Bak takipçilerin için atıyorum. Bastım. Basıp gözümü kapatacağım. Bastım. Gözümü kapatmadan gördüm. 23 pembe kanat nedir ya? Allah aşkına ya.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Gerçekten ya. Ama olsun, ne çıkarttık? Bir tane Ameist Ayı Kral çıkarttık. Bunu bakalım hemen şöyle şekilden. Aa bak, Ameist Ayı ve Demiryen kapalıymış. Bunları etkinleştirebiliriz. Güzel güzel. Çok güzel. Gerçekten güzel. Bunlar kapalıymış. Bunları aktifleştirmiş olacağız dostlar. Şöyle Ameist Ayı Kralı sizlerle birlikte etkinleştirelim. Tak bastım. 3 milyon mu verdi? Oha. Demir yayını da veriyorum. Onu da verdim. Bu da 833K verdi. Çok tatlış bir şey bu. Şöyle şunu savaşa çıkalım bakalım. Gizliden kaldıralım. Çünkü az önce şey vardı. Adını siz söyleyin. Gemi vardı. O çok efektifti. Oha çok güzelmiş lan bu. <laughs> <laughs> Harbiden çok tatlıymış. Harbiden çok güzel oldu. Bu arada panda çok güzelmiş. Acaba bir saldırı efekti falan var mı böyle ayağa kalkma gibi gibi bir şeyler falan? Çok tatlıymış. Dostlar videomuz bu şekildeydi. Naif abiye tekrardan teşekkür ederim. Buradan tabii ki de Gönül Erse veya Molin kanadı isterdi. Ama gelin görün ki yine bizi tatmin edecek, bir nevi tatmin edecek en değerlilerden Ameist Ayı Kral çıktı. Olsun, sağlık olsun diyelim. Tekrardan Naif abiye teşekkürlerimi sunuyorum dostlar. Hoşunuza gittiyse bu tarz videolar için like atmayı, kanala destek olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar kısmına teşekkür ederim Naif abi de yazıp <laughs> Naif abiye de teşekkürlerimizi iletebiliriz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.